Arkadaşlar merhaba. Ee, Opel Vectra bir nokta sekiz iki bin dört C kasa serisinde bazı çıkan e, hararet problemleri. Kontağı açtığınız zaman içeride motor arızalanmasını sarı olaraktan ekranda verir ve fan direkt çalışmaya başlar. Arabanın radyatör fanı direkt çalışmaya başlar. Fan sürekli çalıştığından dolayı motor suyu ısınmaz ve arabanın çekişinde karbüratör de ısıtılı ısı yalıtımlı olduğu için biraz sıkıntı yaratır. Yapılması gereken arızası benim okuduğum cihazda motor temperatür sensörü veriyor. Kodu da P sıfır bir on beş. P sıfır bir on beş. Sensör şu parça kardeşim. Bakın şu altta. Ee, kimi arabalarda yirmi bir lokma tutar, kimi arabalarda on, on dokuz lokma tutar. Onu değiştirdikten sonra onu söküp değiştiriyorsunuz. Çok kolay, basit bir şey. E, yenisiyle değiştirdikten sonra yeniden silmeniz gerekiyor. Motoru yeniden sıfırlamanız gerekiyor beyni. <coughs> Taktıktan sonra kontağı kapatın. Arabayı iki dakika bekledin, çalıştırın. Her şey düzene girmiş olacaktır. Teşekkürler, kolay gelsin.